Çalışma alanı düzeni. Adobe Premiere Pro için. Bu yüzden Premiere'i başlattık. Bakalım burada ne var? İş akışı böyle görünüyor. Öncelikle sol alttaki proje panelinde çalışmak için ihtiyacımız olan her şeyi toplayacağız. Burada düzenleme için kullanacağımız tüm varlıkları bir araya getiriyoruz. Bunları sol üst kaynakta görüntüleyebilir, sağ altta bir zaman çizelgesine kırpabilir ve tilde tuşunu kullanarak sağ üst program monitöründe sonucu görebiliriz. Bilgisayar klavyesinde Escape tuşunun altında bulunan bir yaklaşık işareti tuşu vardır. Mac klavyesinde sol Shift tuşu ile Z tuşu arasındadır. Öyle. Aşağıdaki şeyler, farenizi belirli bir monitörün üzerine getirirseniz, tam ekrana genişleyecektir. Monitörleri nasıl yapılandırabilirsiniz? Öncelikle kenarlıklarını, düzenlerini ve boyutlarını değiştirebiliriz. Premiere'in özelliklerinden biri, çalışma alanının tamamen özelleştirilebilir olmasıdır. Bu, diğer birçok düzenleme sisteminde durum böyle değildir. İkincisi, kenarlıkları sürükleyip bırakmanın yanı sıra, merkez göbeği programda herhangi bir yere de taşıyabilirsiniz. Üçüncüsü, panelleri de değiştirebiliriz. Her çalışma alanında bir değil birkaç panel olduğu için, bunları değiştirebilir ve istediğimiz şekilde düzenleyebiliriz. Ayrıca, birkaç ekranı birbirine bağlayabilir ve bu pencereleri üzerlerinde düzenleyebiliriz. Bir pencereyi taşımak için panelin üst alanını tutmalı ve onu doğru yere taşımalıyız. Başka bir pencerenin orta alanına taşırsanız, yeni bir sekme olarak görünecektir. Paneli yan yamuk alana kaydırırsanız bu dikdörtgenin tam yarısını alacak ve alternatif olarak yer kaplayacaktır. Bu paneli kenara çekebilirsiniz. Ekranın tam olarak yarısını kaplayacaktır. İstediğimiz gibi ayarlamak ve kaydırmak mümkün olacak. Çalışma alanı düzenini değiştirmenin sonucunu beğenmezsek, çalıştığımız düzeni seçip düzeni kaydetmek için sıfırlamaya basarak her zaman kaynak malzemeye dönebiliriz. Hangi düzenler var ve bunlar ne için? En üstte mevcut düzenleri içeren bir panelimiz var. Alfabetik olarak değil, işin mantıksal organizasyonuna göre düzenlenirler. Önce öğrenme panelini öğreniyoruz. Programı açtığınızda, programın en son güncellemesinde göründüğü çok yararlı olan Adobe Premiere'deki temel işlevler ve temel işlemler hakkında öğretici videolar görebilirsiniz. İkinci montaj, ilk montaj ve medya malzemelerinin görüntülenmesi. İşte buradasın.
Malzemeyi görüntülemek ve seçmek için geniş bir pencere. Program ve kaynak pencereler tek bir yerde birleştirilmiştir. Unutulmamalıdır ki aktif pencere diye bir şey vardır, bu nedenle zaman çizelgesinde bazı materyallere baktığınızda program aktif hale gelir. Ve proje kaynağındaki bir klibe tıkladığınızda etkinleştirilir. Bu çalışma şekli, birçok video düzenleme yazılımı uygulamasında mevcuttur. Üçüncü düzenleme ana düzenlemenin yapıldığı paneldir. Dördüncü renk renk düzeltmesi. Yan tarafta ek bir Lumetri Color panelimiz var. Beşinci efektler özel efektler. Lumetri renginin yerine efektler paneli, temel grafikler, ses VB alır. 6. Essential Sound paneli temizleyen sound etkin olmasına rağmen, 7TH Graphics'te Essential Graphics panel görünür. 8 kitaplık. Şimdi düzenleme düzenine dönüyoruz. Bir sonraki derste materyalin nasıl içe aktarılabileceğini göreceğiz.